Merhabalar efendim. Yeni bir yarışma, yeni bir konsept sizlerle beraberim arkadaşlar. İki tane burada çok güzel arkadaşım var. Bunlarla bir oyun oynayacağız. İlk defa ilk konseptimizde, ilk videomuzda iki tane genç arkadaş. Merhabalar, ismin nedir?
Nevruz.
Nevruz arkadaşlar sizin.
Jülide.
Efendim?
Jülide.
Jülide arkadaşlar, Jülide. Ve evet arkadaşlar, şimdi bu iki arkadaşa atasözlerimizden deyimlerle geliyoruz. Yeni konseptimizin içeriği bu. Deyimlerimizin içeriği de hayvan üzerine. Önce örnek vereyim. Eşek hoşaftan ne anlar? İkincisi aslan yattığı yerden belli olur gibi atasözlerimizle gideceğiz. Bunun karşılığında bu iki arkadaşıma eğer 2 dakika içerisinde bana 10 tane güzel atasöz söylerse hayvan deyimi üzerinden bu arkadaşlarıma 100 TL para veriyorum. Ve evet, şu anda sendeyim ve dakikayı başlatıyorum. Evet, buyur. Aslan yattığı yerden belli olur dedi arkadaşlar. Evet.
Bir tane var ama biraz argo söyleyebiliyor muyum?
Tabii ki, tabii ki, lütfen.
Kedi götünü görmüş yara zannetmiş var.
2. Devam ediyoruz arkadaşlar. 2. Evet.
Bilmiyorum ki.
Biraz daha düşün. Sana ipucu vereyim. Kedi 7 canlıdır.
Kedi dur. Neydi?
Efendim? Arkadaşlar şu anda iki arkadaşım düşünüyor hala.
Kedi yedi ayak üzerine mi düşer?
Evet, kedi 7 ayaklarının üzerine düşer. 3 oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlarıma ben 100 TL para vereceğim. Evet, sendeyim, sende 100 TL. İstemiyor musun?
Bilmiyorum ki, yok gelmiyor şu an aklıma gelmiyor.
Ya gelmeli, gelmeli. Dur. Şu anda benim elimde 400 tane var arkadaşlar. Evet, seni dinliyorum. Sendeyim. Bir şeyler söyle.
Yok gerçekten bilmiyorum ben.
Evet, sendeyim.
Aklıma dur düşünüyorum.
Düşünün. Evet. Evet, sendeyim. Evet. Evet arkadaşlar, şu anda hala jüride ve arkadaşı düşünüyor. Evet.
Ama söyle.
Evet, dışarıdan yardım var arkadaşlar. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Ha, bayanın söylediğini kabul ediyorum. Evet. Bak.
Damlaya damlaya göz oldu.
Damlaya damlaya göl olur. İçerisinde hayvan deyimi yok. Hayvan deyimi üzerine gidiyoruz. Hayvan deyimi üzerine gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar ben bu arkadaşlarımıza gerçekten bu parayı vermek istiyorum.
Söyledik abi.
Onlara bir dakika daha veriyorum. Evet.
Horoz bir şey.
Açık araya kurt düşmez.
Aha, 4 oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. 4 oldu. Çevrede düşünüyor. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Çevrede düşünüyor. Herkes yardım ediyor. Sen ne edebilirsin? Evet. Yardım iste. Bağır, yardım edin bana de.
<laughs> Yardım.
Bağır, yardım edin de lütfen. Lütfen. Evet, evet. Nasıl gelmez? 450 tane var elimde. Evet. Evet, evet. 450 tane var.
Abi hayvan içinde olacak.
O 10 tanesini sayacak 100 TL vereceğim ona. Yardımcı olun. Efendim?
Tatlı dil yılan deliğinden çıkar.
Evet, tatlı dili. Arkadaşlar 5 oldu, 5 oldu. Evet. Evet. Sendeyim. Evet, evet 6 oldu. Evet. Son 20 saniye arkadaşlar. Son 20 saniye.
Denize düşen yılana sarılır.
Denize düşen yılana sarılır arkadaşlar. 7 oldu. Evet, evet. Son 10 saniye. Evet.
Ya daha ne var ki bilmiyorum.
Evet, devam et.
Daha yok. Yani bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Daha yok.
Arkadaşlar gerçekten ya.
Havlayan köpek ısırmaz.
8 oldu. Son 2 saniye.
9 oldu. 9 oldu. 9 oldu.
Son 1 ve bitti. <laughs> Üzgünüm.
Ayak koyunun kara kuzusu olur.
Üzgünüm arkadaşlar. Üzgünüm. Üzgünüm. Üzgünüm arkadaşlar. Ya arkadaşlar her yerden yardım oldu. 10 taneyi bulamadılar. Bulamadılar. Arkadaşlara veremiyorum. Alacağım, değerlendireceğim.
Bitti ama süre.
Üzgünüm, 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 çok üzgünüm. Arkadaşlar para vermek isterdim ama. Evet, ne söylemek istersin?
Kadar uğraştık ya.
Bir şey söylemek istemiyorum.
Arkadaşlar bir şey, Jülide bir şey söylemek istemiyor. Üzüldü. Ya sen canımın içi?
Bu atasözleri neden hayvanla ilgili olmak zorunda?
Ama konseptimiz bunun üzerine. Hemen şöyle yapabilirim. Şöyle yapabilirim. Şunu vereyim sana. İstersen oku, burada neler var. Arkadaşlar okusun. Hepsi onların atasözü. Devam et. Neler var?
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Bunu biliyordum.
Devam et.
Fakirin tavuğu tek tek yumurtlar.
Evet.
Sürüden ayrılan kurt kapar.
Evet.
Bir koyundan iki post çıkar.
Evet.
Çıkmaz.
Olmaz.
Köpeği bağlasan durmaz. Köpeği alsan yemez.
Arkadaşlar yeter.
Yani
Ben de bu elimde 400 tane var böyle. Var mıymış? Güzelmiş.
güzelmiş.
Konsept güzel mi?
Güzel.
Tamam. Ne söylemek istersin Güneş Akkaya TV'ye? Nasıl bir konseptimiz?
Konsept güzel. Umarım herkesin başına gelir ya.
<laughs> Jülide sen?
<laughs> Ben hala bir şey söylemek istemiyorum.
<laughs> Jülide ya lütfen söylemeni.
Hayır.
Ya kazanamadım diyor. Çok üzgün bu arkadaşlar. Hiçbir şey söylemek istemiyor. İkinize de çok ama çok teşekkür ederim. İkiniz de harika insansınız. Ben para vermek istiyordum ama siz başaramadınız.
Başaramadık.
Teşekkür ediyorum size. Sağ olun. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir oyun için yeni bir arkadaşıma yaklaşıyorum. Bakalım teklifimizi kabul edecek mi? Önce ona yanaşalım. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok teşekkür ederim. İsminiz nedir efendim?
Naciye.
Şu anda arkadaşlar Naciye hanımefendiyle kabul ederse güzel bir oyun oynayıp ona 100 TL ödül vermek istiyorum. Bana 10 <laughs> tane 2 dakika içerisinde 10 tane hayvan deyimi söyleyecek ve bunun karşılığında 100 TL vereceğim.
Kolay sorular sorun ama. Aa, mümkün değil. Ben yine hiç, hayır hayır, ben hatırlayamam, kesinlikle hatırlayamam.
Anlaştık mı? Hatırladığın kadar ne olursa.
Ya arkadaşlar hemen hemen aynıyız yani.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Ya inanın aklıma gelmez benim.
Arkadaşlar bir oldu, dakikayı başlattım. Şu anda Naciye Hanım'la devam ediyoruz.
Gerçekten.
Evet, ikiyi bekliyorum. İkiyi bekliyorum.
Tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır.
Tatlı dil yılanın deliğinden çıkarır.
Denize düşen yılana sarılır.
<laughs> Denize düşen yılana sarılır.
Yılan, sen susuyorsun. Arkadaşlar ilk yarışmacımıza kopya vermiştim. Devam ediyor.
Ak koyun, kara koyun. Bilmem.
Bir daha söyler misin?
Hatırlayamadım. Ak koyun, kara koyun. Ne zaman belli oluyordu?
Arkadaşlar ak koyun kara koyun orada kaldık. Bu yarım olduğu için kabul etmiyoruz. İkide devam ediyoruz.
Arkadaş.
Akkoyunun yavrusu kara olurmuş.
Ak koyunun yavrusu kara. Arkadaşlar.
Arkadaşım son dakika 3 oldu, devam ediyoruz.
Ah!
Nereden ama?
Nereden? En tepeden.
Arkadaşlar burada bir tane arkadaşım var, dolaşıyor, bilgi alıyor, geliyor, <laughs> geliyor ve onları söylüyor. Evet ben kabul ediyorum ama o çok güzel bir insan olduğu için ben onu kabul ediyorum. Arkadaşlar 3 oldu. Son 30 saniye. Evet seni dinliyorum.
Havlayan köpek ısırmaz. Havlayan köpek ısırmaz.
Havlayan köpek ısırmaz. 5.
5. Aa,
Son 20 saniye.
sessiz atın çiftesi pek olur. Onu da unutmayayım. <laughs>
6 oldu, 5 6 oldu arkadaşlar.
Ondan sonra başka
Ondan sonra 11 gelir. Naciye Hanım bunu biliyor. Seni dinliyorum.
<laughs> Sizi dinliyorum ben de. Hayır hayır, 5 dakika var.
Arkadaşlar son 5 saniye.
5 saniye.
Doğru mudur? Evet geldi.
Hatırlayamıyorum.
Arkadaşlar ya ben
Aa!
para vermek istiyorum. Para vermek istiyorum.
Yılan bile dokunmaz, doğru.
Efendim?
Su içerken yılan bile dokunmazmış.
Arkadaşlar oyunumuz bitti ama biz devam ediyoruz. Ya bu videoda eğer sizler de neler yapabiliyorsunuz, 10 dakikada bana 10 tane güzel hayvan deyimi üzerinden, atasözü üzerinden geldiğiniz anda 100 TL vereceğim.
Bravo. Yani gerçekten zor sorularmış.
Nasıl efendim?
Gerçekten zor sorular diyorum. Nereden aklınıza geldi?
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Zor soru dedi. Kendisine birkaç tane okutmak istiyorum.
Evet.
Buradan herhangi bir şekilde alabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar ses okusun.
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Fakirin tavuğu tek tek yumurtlar. Sürüden ayrılanı kurt kapar. <laughs> Bakın çocuklar, bunu unuttuk.
Evet arkadaşlar.
Bir koyundan iki post çıkmaz. Köpeği bağlasan durmaz. Arkadaş bayağı bir varmış cidden.
Hayır, daha bunlar da dolu. Bak, bakabilirsiniz bundan.
Siz de araştırıyorsunuz herhalde.
Tabii ki bakın şuradan bakın lütfen.
Of, ay kayıt.
Onu ben alacağım. Evet, evet.
Kayıtta mısınız hala?
Arkadaşlar ben para vermek için ellerine tamamen kopya da veriyorum.
Öyle mi?
Öyle mi diyor?
Çocuk.
Sence nasıl?
<laughs> Bence çok iyi.
<laughs> Sence nasıl?
Bayağı varmış gerçekten ya.
Evet, evet, evet.
İnanamıyorum ya. Akşam
450 tane. Bunu kullanıyoruz dilimizde. Ben onun içerisinden sizden 10 tane istiyorum ve 100 TL vermek istiyorum.
450.
2 dakika içinde o.
İnanın şu an aklıma ya ezberleyemedim bile ya. O kadar çokmuş ki. Gerçekten.
Size çok ama çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Harika, harika bir insansınız.
Çok sağ olun. Tebrik ederim.
Videonuzu yayınlayacağız.
Öyle mi?
Evet, evet.
İsim neydi bu arada, ben unutmayayım da.
Benim Güneş Akkaya TV.
Akkaya. Tamam.
Arkadaşlar Güneş Akkaya TV YouTube'dan lütfen abone olun. Beğenirseniz videolarımıza lütfen lütfen like yapın. Abone olun. Daha güzel videolar çıkartmak için de lütfen yorum yapın. Teşekkür ederim.
Memnun oldum. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.